İkbal merhaba. Bana Pomega'nın ev tipi enerji depolama sistemlerinden biraz bahseder misin?
Merhaba Aslı. Pomega olarak aslında ev tipi enerji depolama sistemlerinin bu serisinde invertörlü ve invertörsüz sadece batarya modeli olmak üzere iki farklı çözüm sunuyoruz. Bataryalarımız elli bir nokta iki volt ve yüz amper saattir. beş kilowatt saat enerji depolama kapasitesine sahiptir. Müşterilerimize en az üç batarya paketi ya da en fazla sekiz batarya paketi verebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki on beş kilowatt saat enerji depolama kapasitesiyle kırk kilowatt saat enerji depolama kapasitesini bu sistem sağlayabiliyor. Birimdeki konnektörler sayesinde aslında sistem bir Lego gibi üst üste takılarak monte ediliyor.
Batarya paketleri I P altmış beş koruma sınıfındadır. Toza karşı tam koruma sağlar. Suya karşı ise her yönden gelen düşük basınçlı su jetlerine dayanıklıdır. Ancak suya daldırmaya uygun değildir. Her batarya paketinin içinde bulunan yangın baskılama modülü anormal sıcaklık artışını algılar. Belirli eşik değere ulaşıldığında yangın söndürücü kimyasal gazı batarya paketi içerisine salar. Bu sayede yangın önleme sistemi devreye girer, batarya yangınını bastırır ve yayılmasını engeller. Bu bataryanın güvenliğini arttırmak ve termal kaçak riskini minimize etmek için kritik bir güvenlik önlemidir.
Bataryalarımızın maksimum şarj deşarj akımı elli amperdir. Sistemdeki Master B M S yüksek gerilim, düşük gerilim, yüksek akım ve sıcaklık gibi korumalara sahiptir. Master B M S'in üzerindeki ekranda da aslında hücrelerin akım değerlerini, gerilim değerlerini görebiliyoruz. Şarj deşarj durumunu ve yine şarj deşarj akımlarını görebiliyoruz. Varsa uyarı ya da hata mesajlarını da aslında Master B M S'in ekranından okuyabiliyoruz.
Pomega'nın invertör özelliklerinden ve all-in-one çözümlerinden bahsedebilir misin?
Eğer müşterinin bize harici bir invertör marka model talebi yoksa biz kendi invertörümüzle beraber all-in-one şeklinde satıyoruz. Bu invertör hibrit invertör, off-grid ve on-grid modda çalışabiliyor. on kilowatt'ta çıkış gücüne sahip.
Pomega'nın invertör uygulaması üzerinden hangi ayarlamalar yapılabilir?
İnvertör üzerinde yer alan ekranda da aslında şebeke değerlerini, şarj deşarj akımlarını, bataryanın durumunu, S O C değerini, güneş enerjisinin durumunu gibi değerleri aslında buradan da gözlemleyebiliyoruz.